Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3. sınıf Türkçe ders kitabımızda yer alan Çağlar'ın Süt Dişi adlı metnin etkinlik sorularını cevaplandırmaya çalışacağız. Dilerseniz temaya hazırlıkla başlayalım. Sağlıklı kalmak için neler yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuz, yazınız. Sağlıklı kalmak için dengeli beslenme ve düzenli uykunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Hazır yiyeceklerden, asitli içeceklerden uzak durmalıyız. Hangi oyunları oynamaktan hoşlanırsınız, yazınız. Ben en çok saklambaç oyununu oynamayı seviyorum. Saklanmayı ve saklanan birini aramak benim çok hoşuma gidiyor. En son ne zaman doktora ya da diş hekimine gittiniz? Gitme nedeniniz neydi, yazınız. Ben en son 6 ay önce doktora gittim. Dişim çok ağrıyordu. Doktora gittiğimde ağrıyan dişimin çürük olduğunu fark ettim. Doktor çürük olan dişimi çekti ve diş ağrım geçti. Aşı olmak neden önemlidir, yazınız. Aşı olmak çok önemlidir. Çünkü aşı bizi yakalanabileceğimiz hastalıklardan korur, hasta olmamamızı sağlar. İlk kalıcı dişiniz çıktığında kaç yaşındaydınız, neler hissettiniz? İlk kalıcı dişim 9 yaşında çıktı. Çok heyecanlanmış ve mutlu olmuştum. Tabii ki bunlar arkadaşlar birer örnek cevap. Çağlar'ın Süt Dişi adlı metni evlerinizde veya okulunuzda sizler okuyabilirsiniz. Biz bu bölüme geçiyoruz. Direkt etkinlik sorularını cevaplandırmaya başlıyoruz. Metnin konusu nedir? Aşağı yazınız. Çocuklarda süt dişlerinin çıkması arkadaşlar metnin konusudur. İkinci etkinliğimiz. Aşağıdaki cümleleri metindeki anlatım akışına uygun olacak şekilde sıralayınız. Sırasıyla kalkın hemen dişçiye götürün. Bir kere yeni çıkacak dişlerin süt dişlerden daha güçlü olacak Çağlar. Süt dişlerini hala fırçalamak zorundasın yoksa çürürler. Eline küçük bir ayna aldı ve onunla dişlerinin arka taraflarını da kontrol etti. Çağlar eve dönüş yolunda bütün zamanını sallanan dişiyle oynayarak geçirdi. Peki bir sonraki dişim ne zaman sallanmaya başlayacak dedi. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde sıralayabilirsiniz. Yukarıdaki resimleri inceleyiniz. Bu resimlerde gördüklerinizle ilgili bir yazı yazınız. Yazınıza başlık yazmayı unutmayınız. Sağlıklı yaşam. Daha mutlu ve huzurlu bir yaşam için sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Sağlıklı yaşam için de yapmamız gereken birçok şey var. Bunlardan biri sağlıklı beslenmektir. Yemek öğünlerimizi kaçırmamalı, yemeğimizi vaktinde yemeliyiz. Sağlıklı yiyeceklerle beslenmeli, abur cuburlardan uzak durmalı, aşırı yemek yememeliyiz. Hastalandığımızda doktora gitmeliyiz. Doktorun tavsiyelerine harfiyen uymalı, verdiği ilaçları düzenli kullanmalıyız. Hasta olmasak bile yılda en az bir defa sağlık muayenesinden geçmeliyiz.
Dördüncü etkinliğimiz yatak, diş ve fırça adları bir varlığı anlatır. Bunlara tekil adlar deriz. Yataklar, dişler ve fırçalar ise birden çok varlığı anlattığı için çoğul adlardır. Metinden tekil ve çoğul adlara üçer örnek bulup yazınız. Tekil adlar arkadaşlar gece, kabus, diş. Çoğul adlar dişler, çocuklar, yemekler. Beşinci etkinliğimiz. Aşağıda dilimize yabancı dillerden girmiş bazı sözcükler verilmiştir. Bunların Türkçe karşılıklarını yazınız. Part time, yarı zamanlı, chat, sohbet, link, bağlantı, exit, çıkış şeklinde yazılabilir. Konuşmalarınızda bu kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanmaya özen gösteriniz. Altıncı etkinliğimiz, okuduğunuz bu metinle ilgili bir soru hazırlayıp yazınız. Daha sonra bu soruyu arkadaşlarınıza sorarak cevaplamalarını isteyiniz. Çağlar'ın niçin süt dişlerini fırçalamak istemiyor şeklinde bir soru sorabiliriz. Odanın ışığını kapattı ve odanın ışığını açtı cümlelerindeki altı çizili sözcükleri inceleyiniz. Bu sözcükler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdaki hangi kelimeler arasında vardır eşleştiriniz. Arkadaşlar zıt anlamlıdır. Yani büyük, küçük, ver, al, akşam, sabah, dolu, boş, uzun, kısa şeklinde arkadaşlar eşleştirme yapmamız gerekiyor. Kapat, aç gibi anlamları birbirinin karşıtı olan sözcükleri zıt, karşıt anlamlı sözcükler denir. Git sözcüğünün zıt anlamlısı gitme değil, geldir. Aşağıdaki karikatürü inceleyiniz. Sizce çocuk neden böyle düşünüyor anlatınız. Madem o kadar değerliydi, niçin uzanabileceğiniz yere koydunuz? Sizden anılarınızdan birini çizmeniz isteniyor. Hangi anınızı çizerdiniz? Aşağıya bu anınızı canlandıran bir resim çiziniz. Daha sonra bu anınızı arkadaşlarınıza anlatınız. Şöyle bir anı anlatabiliriz arkadaşlar. Babam pazar günleri işe gitmiyor ve genellikle evde dinleniyor. Cumartesi akşamı bize güzel bir şey söyledi. Pazar günü birlikte pikniğe gideceğimizi ve herkesin hazırlıklı olmasını söyledi. Biz de annem ve abimle birlikte bir sonraki gün için hazırlık yapmaya başladık. Fakat sabah uyandığımızda havanın yağmurlu olduğunu fark ettik. Bu havada pikniğe gideceğimizi söyleyen babamın üzüntüsünü fark ettik. Ama birlikte evimizde güzel bir yemek yaptık ve annem bize tatlı hazırladı. Akşam ise ailecek Aslan Kral filmini izledik. Benim unutamadığım anılardan bir tanesiydi. Hüzünlü başlayan bir pazar günü olmasına rağmen ailemle vakit geçirmek benim çok hoşuma gitmişti. 9. etkinliğimiz aşağıdaki bazı hayvanların gölgeleri verilmiştir. Bu gölgelerin hangi hayvanlara ait oldukları alfabetik sıralamayla kendi yazı stilinize göre yazınız. Arkadaşlar bir fil, kanguru, kaplumbağa, kedi, kelebek, maymun, papağan ve tavşan şeklinde yazmanız gerekmektedir. Sevgili öğrencilerimiz, bir dersimizin daha sonuna geldik. Evvel Cevap YouTube kanalına abone olmayı ve kanalımızı sınıftaki arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Evvelcevap.com web sitemizi mutlaka ama mutlaka ziyaret ediniz. Evvel Cevap ailesinden saygılar, selamlar diliyoruz. Hoşça kalın.